Çok mutluyum öncelikle. Heyecanlıyım turnuva için. Tekrardan milli takıma dönmüş olmak, her futbolcu gibi tabii ki burada olmak bir ayrıcalık. Ben de tekrar bu formayı üstüme giyeceğim için gerçekten heyecanlıyım ve mutluyum, gururluyum. Atmosfer gayet iyi. Gördüğüm kadarıyla çok genç bir ekip, çok yetenekli bir ekip ve güzel bir atmosfer var. Yani tabii ki hepsi ne kadar ilk turnuvaları olsa da birçoğu büyük sahnelerde yer almış oyuncular, genç yaşlara rağmen. Tabii ki çok özel bir turnuva, çok özel maçlar oynanacak. Ama ben bu takım için gayet ümitliyim ve zaten bu zamana kadar yaptıkları ortada. Umarım her şey çok güzel olacak. Avrupa'da oynanan futbol tabii ki üst seviyelerde olduğu için ve hani tempo açısından, taktiksel açıdan tabii ki bu tarz turnuvalara hazırlanmak daha kolay oluyor diye düşünüyorum oyuncular için. Çünkü turnuvada oynanacak oyun üst düzey bir oyun olacak ve biz de ne kadar bu seviyelerde maç yapabilirsek o kadar bizim için faydalı. İngiltere futbolunun benim oyunuma açıkçası taktiksel açıdan çok şey kattığını söyleyebilirim. Özellikle takımımızdaki oynadığımız oyun ve hocamızla beraber özellikle geçen sezon ve bu sezon güzel bir futbol ortaya koyduk ve bu sene playoff'ları başarmıştık ama maalesef <laughs> lige finale ulaşamadık. Yarı finalde elendik ama genel itibariyle olumlu geçen bir sezondu. Grubumuz bence başarı elde edebileceğimiz bir grup çünkü takımımıza baktığımızda grup elemelerinde lider olarak çıkmış çok kaliteli ve yetenekli bir takım var. Tabii ki turnuva maçları her zaman zordur. Bize maç maç gidip gerçek oyunumuzu gösterip skorları almamız lazım. Bunu yapacak gücümüz de var. Ya turnuvanın Almanya'da olması, birçok Türk vatandaşımızın orada olacak olması bizi heyecanlandırıyor tabii ki. Gerçekten grup olarak ülkemizi memnun etmek en büyük amacımız. Umarım çok güzel bir ortamda çok güzel maçlar izleyip hepimizin mutlu olacağı bir turnuva olur.